İlk olarak Porfirogenetos'un tanımını yaparsak, prens ya da prenses sayılabilmek için sarayda doğmak şartı anlamına gelir. Osmanlı Devleti'nde ise hanedan üyesi sayılabilmek için ilk şart sarayda doğmaktır. Eğer padişahların cariyelerinden birisi harem kurallarına uygun davranmazsa saraydan uzaklaştırılır ve ardından başka birisiyle evlendirilir. Evlendiğinde padişahtan hamile olsa bile doğacak çocuk erkekse şehzade, kızsa sultan olmazdı. Osmanlı Devleti'nde porfirogenetos olmayan, yani sarayda doğmak şartını taşımayan üç padişah oğlu vardır. Peki bunlar kimlerdir? Üveys Paşa, Yavuz Sultan Selim'in şehzadeliği zamanında bir gözde cariyesi olmuştu. Yavuz Sultan Selim ona çok ilgi gösterince cariye şımarmıştı. Saray ve edebi düzene uygun davranmayınca saraydan uzaklaştırılmıştı. Başka birisiyle evlendirilmişti. Cariye evlendikten sonra Yavuz Sultan Selim'den hamile olduğu gerçeği ortaya çıkmıştı. bin beş yüz on iki yılında bir erkek çocuk dünyaya getirmişti. Başka biriyle evli olması, evliyken çocuğun doğması ve çocuğun porfirogenetos, yani sarayda doğmak şartını taşımadığından dolayı çocuk şehzade sayılmamıştı. Üveys adındaki çocuğun durumu gizli tutuldu. Biraz büyüyünce Yavuz Sultan Selim çocuğun kendisine benzediğini söyleyerek saraya alınıp eğitilmesini emretti. Yavuz Sultan Selim ölünce yerine Kanuni Sultan Süleyman tahta çıktı. Sultan Süleyman Üveys'i İstanbul'da tutmak istemiyordu. Bu Kanuni için çok riskliydi. Kanuni Sultan Süleyman'ın buyruğuyla bir süre sonra Yemen'e beylerbeyi olarak atandı. bin beş yüz kırk yedi yılındaysa bir çarpışma sonunda şehit düştü. Rivayete göre Üveys Paşa'nın şehit olduğu haberi İstanbul'a ulaştığında Kanuni Sultan Süleyman'ın gözlerinin dolduğu ve o benim baba tarafından bir kardeşimdir dediği söylenmektedir. Hekimoğlu Ali Paşa, ikinci Mustafa döneminde cariyelerden biri gözden düşüp saraydan çıkarıldı. Venedikli bir hekimden Müslüman olan ve Nuh adını alan Hekimbaşı Nuh Efendi ile evlendirildi. Bir süre sonra cariyenin hamile olduğu ortaya çıktı. dört Haziran bin altı yüz seksen dokuz tarihinde Ali adı verilen bir çocuk dünyaya getirmişti. üçüncü Ahmet döneminde saraya alınıp iyi bir eğitimle yetiştirildi. bin yedi yüz on dokuz yılında Yeni Yıl Türkmen Voyvodalığı görevine getirildi. Buradaki üç yıllık görevinde çok başarılı olduğu için bin yedi yüz yirmi iki yılının Ekim ayında Adana valisi olarak tayin edildi. bin yedi yüz yirmi dört yılında İran seferine seçme askerleriyle gitmek şartıyla Halep valisi olarak görevlendirildi. bin yedi yüz yirmi sekiz yılında Şehrizor eyaleti valiliğine nakledildi. bin yedi yüz yirmi sekiz yılının Eylül ayında Sivas valisi olarak tayin edildi. Aynı zamanda Osmanlı padişahları olan birinci Mahmut ve üçüncü Osmanlı zamanlarında üç kez toplam süre olarak beş yıl dört gün sadrazamlık yapmıştır. birinci Mahmut, Hekimoğlu Ali Paşa'nın kendisinin abisi olduğunu bilirdi ve ona çok saygılı davranırdı.
Üçüncü Osman, Hekimoğlu Ali Paşa'ya seni şimdi azleder, yerine Hamalbaşı Ali Ağa'yı tayin ederim dediği zaman elbette yapabilirsiniz ama o Hamalbaşı Ali Ağa olur, Hekimoğlu Ali Paşa olmaz cevabını vermekten çekinmezdi. on üç Ağustos bin yedi yüz elli sekiz tarihinde hayatını kaybetti. Zülüflü İsmail Paşa. Abdülmecid Han tahta çıktığında on altı yaşındaydı. Cariyeler hep ona şakalar yapardı. Bir gün bir cariye Abdülmecid Han'ın başından aşağı abdest aldığı suyu boca edince haremden kovulup saray dışına çıkarıldı ve evlendirildi. Ancak Abdülmecid Han'dan hamileydi. bin sekiz yüz elli yedi yılında İsmail adında bir çocuk dünyaya getirdi. Zülüflü olarak anılacak olan İsmail saray tarafından hep kollandı. altı yaşındayken Zülüflü İsmail'e paşalık unvanı verildi. Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu Harp Okulu'nun müdürlüğünü yapmıştı. bin dokuz yüz yirmi beş yılında vefat etmiştir.